Ortaöğretim Kurumu öğrenci ve mezunlarına verilen devlet destekleriyle teşviklere ilişkin.
Saygıdeğer Bakanım, onun çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, bizim Milli Eğitim Bakanlığımızdaki yakın çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizi Milli Eğitim Bakanlığımızın en önemli genel müdürlüklerinden bir tanesi olan Meslek Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzün çok güzel bir uygulama okulunda ağırlamaktan da mutluyum. Ee, Sayın Bakanımız başta okula atıfta bulunduğu için bunu söyleyeyim. Bu okul bizim eski adıyla Otelcilik ve Turizm Meslek Liselerinin, şimdiki adıyla Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzün bünyesindeki bir okulumuz ve bu okulumuzun uygulama oteli. Burada aldığımız bütün hizmetler öğretmen arkadaşlarımız ve öğrenci arkadaşlarımız tarafından sunuluyor bizlere. Ben onlara da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Teşekkür faslı açılmışken Sayın Bakanım müsaade edersen bir de bir vefa borcu. Bunu ben burada toplantı yaptığımızda söylüyorum. Bu okulumuzun yapılması benim Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşar olduğum dönemde. Burada AK Parti ilçe başkanımız, çok sevdiğim kardeşim Osman Karaaslan'ın ısrarı ile olmuştu. Kaybettik Osman Bey'i. Bu vesileyle onu da hayırla, rahmetle anmak istedim. Allah rahmet eylesin. Onun yönlendirmesi, onun isteğiyle bu güzel tesisi Gölbaşı'mıza ve Milli Eğitimimize kazandırmış olduk. Sayın Bakanım, Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye'de bütün bakanlıklar, bütün kamu kurumları ve toplumun tamamını yakından ilgilendiren, tamamıyla yakın işbirliği yapmak durumunda olan bir bakanlık. Bu şu anlama geliyor. Biz bütün bakanlıklarla birlikte çalışmalıyız. Bütün bakanlıkların katkılarını, bütün kamu kurumlarının, bütün meslek örgütlerinin, bütün sivil toplum örgütlerinin, kısacası toplumun tamamının desteği ve katkılarıyla yaptığımız şeyler anlamlı hale gelebilir. Arzu ettiğimiz e, katma değeri üretmiş oluruz diye düşünüyorum. O yüzden bizim bu anlamda e, herkesle işbirliği yapmamız gerekiyor ama bunlardan, bu bakanlıklardan bir tanesi çok önemli. O da sizin bakanlığınız.
e, iş hayatına aranan eleman yetiştirmek üzere çaba sarf eden Genel Müdürlüğümüz, sizin bakanlığınızın ve sizin bakanlığınızın birimlerinin desteği olmazsa çok fazla başarılı olma şansı yok. O yüzden desteğiniz için hem size hem de şahsınızda bu süreci yürüten İşkur Genel Müdürümüze, diğer ekibe de bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Meslek ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzle çok uyumlu, güzel bir çalışma yaptılar. Genel Müdürlüğümüze de bu vesileyle teşekkür edeyim. Sayın Bakanım, malum Türkiye'de mesleki ve teknik eğitimle ilgili çok önemli kırılma noktaları yaşandı. Bunlardan bir tanesi ve belki mutlaka zikredilmesi gereken nokta yirmi sekiz Şubat süreci. yirmi sekiz Şubat'la beraber Türkiye'de mesleki ve teknik eğitimin kazandığı ivme tamamen yerle bir edildi. Hem okullardaki öğrenci sayımız, hem öğretmen istihdamı ile ilgili süreç, hem öğrencilerimizin toplumsal saygınlığıyla ilgili olarak, toplumsal beklentilerle ilgili olarak çok ciddi bir kırılma yaşadık. Ve maalesef bu sürecin yarattığı tahribat eğitim öğretim sistemimizin içerisinden e, atılması zaman alıyor. Sizlerin destekleriyle bu tahribatı da ortadan kaldırmış olacağız. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yediden sonra İmam Hatip liseleriyle beraber meslek liseleri de bu anlamda çok ciddi bir e, sıkıntı yaşadı. Fakat meslek liseleriyle ilgili özellikle O S B içi ve O S B dışı mesleki ve teknik eğitim liselerimizin, merkezlerimizin açılması süreciyle başlayıp iki bin on dört süreciyle devam eden ve özellikle iki bin on altı sonrasında e, asgari ücreti oranlı bir biçimde çocuklarımızın oradan beceri eğitimlerinde ve stajlarında e, emeklerinin karşılığını alabilmeleri, iş kazalarına ve meslek hastalıklarına karşı sigortalı olmaları ve benzeri bir süreçte yürütülen mevzuat değişiklikleri bu algıyı kısmen kırmaya e, yardım etti. Ama henüz bu algıyı tamamen ortadan kaldırdığımızı söyleyemeyiz. Ben bu vesileyle mesleki ve teknik eğitimin toplumsal algısının yükseltilmesi için hep beraber çaba sarf etmemiz gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum.